Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün farklı bir şey yapacağız. Yapacağımız tarifin yanında roka gerekiyor. Şimdi bahçemizde roka toplayacağız. Buyurun. Maşallah, subhanallah. Rokaların güzelliğine bakar. Rokalar maşallah, subhanallah. Şuradan da biraz toplayalım. Biraz nane topluyorum. Taze olan uçlarından alıyorum bunları. Rokalarımızı topladık. Şöyle yakından göster kızım. Maşallah, subhanallah. Bu arada naneleri döktürdük. Rokalar çok güzel. Şimdi gidiyoruz tarifimizi yapmaya. Gittik, balığımızı aldık. Gümüş balığı aldık. Şimdi gümüş balığımızın üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ettim ve bunu karıştırıp 10 dakika bekleteceğim. İçindeki mikrobu yani ya da işte içindeki kanı gitmesi için 10 dakika bekleteceğim. Görüşürüz inşallah. Tam 10 dakika balıklarımızı tuzlu suyda beklettik. Şimdi bunları yıkayacağım. Bu arada yeşilliklerimizi de yıkadık. Evet, balıklarımızı yıkayacağız ve bu şekilde. Bunları yıkayıp sizlere geri döneceğim. Şimdi balıklarımızı güzelce yıkadım. Bu şekilde suyundan süzdürdüm. Bu içerisine şimdi baharatlayacağım. Burada bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı tepeleme kişniş, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da reyhan. Bunu balıkların üzerine ilave ediyorum. Ve üzerine burada 5 diş sarımsak, bir baş sarımsak, evet, ilave ediyorum. Gerçekten bu çok güzel bir lezzet veriyor. Evet, balıklarınızın lezzetli olmasını istiyorsanız bu baharatlarla mutlaka baharatlayın. Sayın takipçilerim, salatamızı yapıyoruz. Önce salatamızı yapacağız. Sonra ne yapıyoruz? Sonra balıklarımızı kızartacağız. Rokalarımızı çok ince yapmayacağız. Bu şekilde büyüklüğü.
Sayın takipçilerim, bu salatayı mutlaka balığın yanında yapmanızı tabii ki tavsiye ediyorum. Gerçekten bu salata olmazsa roka yenmez. Öyle diyebilirim size, o derece.
Biz bununla Adana'da tanıştık, değil mi anne?
Evet, evet, biz Adana'da balıkçıda yemiştik ve oranın balıkçısı gerçekten inanılmaz lezzetli balıklar yapıyor.
Balıkçıda yemiştik. Balık sevmeyene balığı sevdirir değil mi anne?
Evet, kesinlikle.
Yani rokayı sevmeyene de sevdirir. Çünkü ben normalde roka sevmiyordum.
Evet. Roka sevmeyene de sevdirir bu. Kesinlikle böyle. Mutlaka deneyin ve bir daha vazgeçmeyeceğinizden eminim. Şimdi domateslerimizi doğruyoruz. Şu an doğradığım domatesler yerli domates, çok lezzetli. Bunlar yeşil toplanıyor ve samanın içinde gömüyorlar zannedersem bunları. Tabii ki sonra kızarıyor böyle. Ve çok güzel oluyor. Şimdi salatamızın üzerine bu şekilde dağıtıyoruz. Maydanozlarımız. Biraz da mor lahana doğrayacağım. Şimdi yarım çay kaşığı kadar tuz ve üzerine biraz limon. Bu şekilde uyuyoruz. Yumuşaması için. Şimdi salatamızın üzerine bu şekilde süslüyoruz. Salatamızın sosunu yapıyoruz. Mutlaka bu sosu, mutlaka diyorum, salatanıza yapın. Üzerine sarımsak ilave ediyoruz böyle. Bunun üzerine rokanın yaprağından bu şekilde ince ince doğrayacağım.
İyice doğrayacağım.
Aroması dışına çıkması için.
Normalde bunu eziyorlar.
Evet, eziliyor normalde ama bu da ezilmiş gibi oluyor şu an. Burada sosumuzun üzerine ilave ediyoruz. Şimdi üzerine 1, 2, 4 yemek kaşığı zeytinyağı ilave üzerine yarım çay kaşığı tuz karıştırıyoruz. Servis anında bunu ilave edeceğiz salatamıza. Şimdi sosumuz hazır. Şimdi balığımızı kızartmaya geçelim.
Şimdi sayın takipçilerim,
Burada dışarıda ocağımızı yaktık. Bir de tavamızı ocağa koyduk, yağımızı koyduk ve balıklarımızı biz una buladık böyle. Şimdi balıklarımızı tavaya atıyoruz böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve tuasir Rabbi temam hayır.
En güzel balık odun ateşinde.
Ve gümüş.
Gümüş, evet, gümüş balığı. Bu balığımızın ismi gümüş balığı. Bu çok lezzetli. Ve kılçığı yok.
Hem çocuklar için.
Evet. Hem çocuk, hem büyükler hem küçükler. Herkes yiyebilir bunu. Öbür tabağına. Şimdi sayın takipçiler, balıklarımızı kızarttık. Maşallah, subhanallah. Hakkınızı helal edin. Gerçekten bu tarifle, bu baharatla mutlaka balığınızı baharatlayın ve lezzet üstüne lezzet katarsınız. Ve aynı zamanda böyle bir salata ve yanında böyle bir sos mutlaka diyorum. Mutlaka deneyin. Şimdi sosumuzu bu şekilde salatamızın üzerine her tarafa gelecek şekilde gezdiriyorum. Sayın takipçilerim, balığımız burada, salatamız burada, sosuyla ve limon ve nanemiz. Daha ne isteriz Rabbimizden? Şükürler olsun Rabbimize. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.